Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandı çünkü itibaren konusu bir başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen tam da başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kaledeli sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımızda açıp videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyice varsınız arkadaşlar içer her zaman bizimlesiniz